Herkese selamlar, Yasemin ben. Bugün bir maske dikimi videosuyla karşınızdayım. Böyle birkaç video çekmeyi düşünüyorum. İki farklı modelde maske videosu çektim. Ee, bu videoda bunu paylaşacağım. Bu basit olan modelden. Bu e, ay gösteremedim. Bu maskeyi eczaneden aldığımız maske gibi diktim ben. Malzeme seçerken de e, pamuklu kumaş seçmeye çalıştım. Çünkü polyester gibi, naylon gibi e, olan kumaşlarda bakteriler daha fazla üreyebiliyor. Onun için pa- pamuklu kumaş seçmenizi tavsiye ederim. Burun kısmındaki tel için de videoda zaten bu teli nasıl yaptığımı açıkladım. Bulabiliyorsanız şey de olabilir. Buzdolabı poşetlerinin ağzını klipslediğimiz, kilitlediğimiz o teller de olur. Bulabiliyorsanız, evinizde de varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Ben dışarı çıkmamak için onlardan almadım. Sonra bir de böyle bir cep yaptım ben buna. Bir filtreyle güçlendirebilirsiniz. Filtre bulabiliyorsanız, alabiliyorsanız. Yani boşuna da harcamamak gerekiyor. Hani filtre sıkıntısı çekilirse, stok sıkıntısı, öncelikli insanlar var. Lösemi hastası çocuklar var. E, sağlıkçılar var, emniyet güçleri var, zabıtalar var, dışarıda çalışmak zorunda olan insanlar var. Onun için de hani filtreleri de çok harcamamamız gerekiyor. Filtre olarak e, işte bir kağıt havlu, komik gelecek belki size ama süpürge filtresi, HEPA, HEPA süpürge filtreleri vardır ya, ben bulamadım onlardan ama benim kullandığım, bizim kendi süpürgemizi aldığımız bir filtre var. Şöyle bir filtre. Ben bunu keseceğim. Güçlendirmek istediğim zamanlarda bu, bunlardan bundan bayağı çıkar. Bir altı yedi tane bundan çıkar. İki kat. Şurası biraz ikiye bölünmüş ve yapışkan kısmı var ama bir altı yedi filtre çıkar bundan. Bunların fiyatları daha uygun. Geçirgenliğini azaltmış olur böylece diye düşünüyorum. Tabii artık hepimiz biliyoruz, iki saatte, iki buçuk saatte bir bu maskelerin değişmesi gerekiyor. Değişmesinin de bir yöntemi var. Ben şimdi maskeyi size takarak gösterdiğimde onu da göster- göstereceğim. Yani bu hani haberciler röportaj falan yaparken insanlara, insanlara göre böyle ellerinde tutuyorlar maskeyi. Bu şekilde tutuyorlar. Cebinden çıkarıp takıyor. Geçen gün mesela bakkala gittik. Bakkal maskeniz nerede diye sordu maskesiz birine. Cebinden çıkarıp taktı mesela eliyle. Sonra gidip her şeye dokunacak mesela. Büyük ihtimalle o maskeyi defalarca kullanmıştır. Ee, virüsün dışında bir de böyle etrafa bakteri yaymaya devam ediyordu kendisi ve böyle birçok insan var. Onun için ben de e, bu konuyu tekrar etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Böyle görüntüsünü de söyleyeyim. Ay, <laughs> görüntüsünü de şöyle göstereyim size. Rujum var mıydı? Ruj yok. Şöyle takıyorum.
Sonra bu teli şurayı şöyle yapıyorum. Böyle biraz sivriltiyorum. Sonra şurasını hatta sivrilttikten sonra şöyle yanağıma gelen kısmını şöyle eğiyorum. Gördünüz mü? Burada bir üçgen oluştu. Böylece yüzüme daha fazla oturmuş olup şuralardan girme ihtimalini düşürmüş oluyor. Maskemiz bu şekilde. Diğer tarafını da takayım. Şimdi maske nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Maskemi taktım. Benim lastiklerim biraz daha kısa olmalıymış aslında. Bu arada şeyi de görüyorum. Buraya dokunuyorlar mesela. Buraya dokunuyorlar. Böyle işte düzeltiyorlar. Ya böyle düzeltme. Şöyle düzelt en azından. Hani şöyle düzelt. Buralara dokunarak düzelt. İlla burayı dokunmana gerek yok. Neyse, dışarıdayız ve iki buçuk saatimiz, iki, iki buçuk saatimiz geçti. Maskemizi değiştirmemiz gerekiyor. Ne yaptık? Buradan çıkardık. Hiçbir yerine dokunmadan. Poşetimi önceden hazırladım. <clears throat> Çıkarmadan önce bu ağzını açtım poşetin. Sonra böyle tuttum. Poşeti buradan geçirdim. Böyle çevirdim. Hiçbir yerine dokunmadan. Sonra bunun ağzını bağladım. Bunun ağzını bağladım. Çantama attım. Sonra eve geldiğimde yine hiç dokunmadan direkt e, çamaşır makinesine atıp altmış derecenin üzerinde yıkayıp, ütüleyip dezenfekte ettikten sonra yeniden kullanabilirim. Evet, benim bu maskeyle söyleyeceklerim bu kadar. E, yapım aşamasına geçebiliriz. Diğer e, videoları da yakın zamanda yüklemiş olacağım. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bu eczanelerden aldığımız maskelerden. Ben bunun bir tanesini bozdum. Bundan kalıp çıkartacağım. Bunun ölçüsü on yedi buçuğa. Bakalım kaçtı? on altı. on yedi buçuğa on altıydı. Ben bunu biraz daha büyüttüm. yirmi buçuk enini yapmışım. on yedi buçukta boyunu yapmışım. Tabii taşma paylarıyla birlikte. Şimdi böyle iki parça kumaş kestim. Şimdi bunları birbirine birleştireceğim. Bu maskenin lastiğine bakayım. yedi buçuk santim. Katlı hali yedi buçuk santim. on dört santim yaklaşık bu. Bakayım dikiş paylarıyla birlikte kaç yapmışım. Dikiş paylarıyla birlikte on santim. Siz yaptığınızda yüzünüze ölçerek yapın yine.
Bu tarafı biraz derin dikeceğim. Çünkü bu tarafa tel takacağım. Bu teli nasıl yaptığımı da videonun sonuna koyacağım. Şimdi şu ortada sekiz on santimlik bir boşluk bırakacağım ki oradan filtre takabilelim diye. Şimdi böyle iki yana yatırdım bu şeyleri. Tırnağımla düzelttim. Şu yanlardan dikiş geçeceğim. Bu teli nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle şuradan on santimlik bir tel kesiyorum. Bu tel diğer maskelerin teli kadar yumuşak. Şu ucunu birazcık yuvarladım. Birazdan bantla saracağım. Ona rağmen çıkmasın diye. Sonra bu bantı alıp saracağım. Bu bantı böyle sardım buna. Sonra tele iyice sıkışması için böyle şey yapıyorum. Siz eğer bulabilirseniz ambalajcılarda o hani buzdolabı poşetlerinin içinden çıkar ya, buzdolabı poşetini bağlayabilmek için teller, onlardan satılıyor. Ben şimdilik böyle bir çözüm buldum. E, bantla etrafını sarmamın nedeni de yıkadığımızda paslanmaması için. Yani pasını maskeye vermemesi için. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğim. Şimdi kendi yüzüme göre ayarladığım lastiklerimi buraya yerleştiriyorum. Evet, şimdi buralardan lastikleri de dikiyorum.
Şimdi benim bir overlock'um olsa şuralara bir overlock yapardım ama overlock'um olmadığı için böyle bırakmak zorundayım. Şimdi ters çeviriyorum. Şimdi buradaki büzgü yerlerinde yaptım ütüleyerek. Diğer türlü birazcık zor olur ütülemeden yapmak. Benim toplu iğnelerim çok kötü, iğneleyemedim. Şöyle dikeceğim. Maskemiz hazır. Buradan da isterseniz filtre koyarak maskenin geçirgenliğini azaltabilirsiniz. Böyle iki taraflı da kullanılabilecek bir maske. Güzel oldu.